Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sarı lacivertli kulübe ayırdığı, Fenerbahçe gelişmelerine ayırdığı iç sayfadayız. Kayıp İrfan başlığını görüyoruz. İlk olarak geçen sezonun tüm kulvarlarda 2860 dakika sahada kalıp 18 gol 12 asistlik performans ortaya koyan İrfan Can Kahveci bu sezon Mourinho ile sadece 1356 dakika oynadı ve 2 gol attı, 4 de asist yaptı. İrfan Can Kahveci'nin takımın vazgeçilmezlerinden biri olduğu ifade ediliyor haberde bugün Fotomaç gazetesinde ve performansı kaç maça çıktığı, takıma ne şekilde katkı sunduğu özetlenmiş. Mourinho geçen sezon istatistikleri parçalayan İrfan'ı adeta futbola küstürdü deniliyor. Taraftarlar da bu duruma büyük tepki gösterdi diye de eklenmiş. Hemen yanda devam edelim. Dalya ile veda ifadesini görüyoruz. Sarı lacivertlilerde şu ana kadar 99 maça çıkan Edin Dzeko, Konyaspor mücadelesiyle birlikte Fenerbahçe formasını 100. kez giyecek ve Dalya diyecek. Hemen aşağıda Becao çizmeye başlığı var. Sezonun ilk yarısında sakatlanan ve sezonu kapatan Rodrigo Becao İtalya'ya geri dönüyor. Jadon'ı isteyenler artıyor. Hemen altındaki ifade Jadon Oosterwolde sakatlanıp sezonu kapatmasına rağmen Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında bulunuyor. Kimmiş bu kulüpler? PSV, Napoli ve West Ham United'ın ardından şimdi de Newcastle United'ın Hollandalı sol beki gündemine aldığı ileri sürülmüş.
Fenerbahçe, uzun yıllardır süregelen şampiyonluk hasretini sona erdirmek adına bu sezon kadro yapılanmasına büyük bir titizlikle yaklaşıyor. Yönetim mevcut kadroyu yalnızca yıldız oyuncularla değil, aynı zamanda potansiyel vadeden, gelişime açık ve modern futbola uyum sağlayabilecek yerli isimlerle de güçlendirme stratejisi izliyor. Bu bağlamda Sarı Kanarya sürpriz bir isme, 25 yaşındaki sol bek Enes Alıç'a yönelmiş durumda. Enes Alıç, 2024-2025 sezonunu TFF 1. Lig ekiplerinden Boluspor'da kiralık olarak geçirirken gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Takımıyla çıktığı 33 resmi maçta yalnızca savunma görevini başarıyla yerine getirmekle kalmayan Enes, 4 gol ve 3 asistlik skor katkısıyla modern bek anlayışını tam anlamıyla temsil etti.
Hücum organizasyonlarına aktif olarak katılan, çizgi bindirmeleriyle genişlik yaratan, savunmadan oyun kurulumuna katkı sunan bu çok yönlü oyuncu kulüplerin radarına girmeye başladı. Fakat onu transfer listesinde ön sıralara taşıyan kulüp detaylı scout raporlarının da etkisiyle Fenerbahçe oldu. Futbolcu Enes Alıç'ın bonservisi 2. Lig ekiplerinden Iğdırspor'da bulunuyor. Ancak oyuncunun Boluspor'daki başarılı performansı Fenerbahçe'nin transfer sürecini hızlandırmasına neden oldu. Kulüp uzun vadeli başarı planlarında önemli bir yere sahip olan yerli oyuncu gelişimini göz önünde bulundurarak düşük maliyetli ve yüksek potansiyele sahip oyunculara yönelme stratejisi doğrultusunda Enes'i önemli bir fırsat olarak değerlendiriyor. Uygun bonservis bedeli, yaş itibarıyla gelişime açık olması ve Süper Lig seviyesine geçiş için gerekli fiziksel ve teknik yeterliliklere sahip bulunması Enes'in bu süreçte öne çıkmasını sağladı. Fenerbahçe teknik heyetinin de oyuncunun oyun karakterinden fazlasıyla etkilendiği, özellikle yüksek tempolu futbol anlayışına sahip olması ve savunma hücum geçişlerinde aktif rol alabilmesi nedeniyle transferin onaylandığı kulislerde konuşuluyor. Genç oyuncunun sol bek rotasyonuna taze bir enerji ve dinamizm getireceği değerlendirmesi yapılıyor. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Enes Alıç kariyerinde ilk kez Süper Lig arenasına adım atmış olacak. Bu yalnızca onun bireysel kariyer gelişimi açısından değil, aynı zamanda Fenerbahçe'nin son yıllarda yerli futbolculara yönelik uyguladığı sürdürülebilir kadro politikası açısından da oldukça anlamlı bir adım niteliği taşıyacak. Fenerbahçe'nin kısa süre içerisinde bu transferi resmiyete dökmesi ve yaz transfer döneminin ilk hamlesini tamamlaması bekleniyor. Diğer yandan Fenerbahçe camiasını adeta heyecan fırtınasına sürükleyen bir transfer söylentisi gündeme bomba gibi düştü. Sarı lacivertli taraftarlar arasında büyük yankı uyandıran bu iddiaya göre kulüpten rekor bonservis bedeliyle ayrılan milli futbolcu Ferdi Kadıoğlu'nun yeniden Kadıköy'e dönme ihtimali gündemde. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton'a 2024 yaz transfer döneminde tam 30 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan ve 5 milyon euroyu bulabilecek performansa dayalı bonuslarla birlikte toplam 35 milyon euroluk bir paketle Avrupa'nın yolunu tutan Ferdi'nin bu tarihi satıştan sadece bir sezon sonra tekrar Fenerbahçe formasını giyebileceği konuşuluyor. Bu transfer yalnızca ekonomik büyüklüğüyle değil, aynı zamanda Süper Lig tarihine geçen nadir satışlardan biri olmasıyla da dikkat çekmişti. Ferdi Kadıoğlu'nun Brighton'a transferi, Fenerbahçe'nin genç oyuncu gelişimi ve değer yaratma stratejisinin somut bir başarısı olarak görülmüş, kulübün uluslararası arenadaki marka değerine katkı sağlamıştı. Ancak futbolun doğasında yer alan öngörülemezlik bu hikayeye yeni bir yön kazandırmış gibi görünüyor.
Brighton'da yaşadığı sakatlık sorunları nedeniyle beklenen fiziksel form düzeyine bir türlü ulaşamayan Ferdi, teknik heyetin planlamalarında istikrarlı bir yer edinemedi. Bu durum, onun yeni bir kariyer rotası arayışına girmesine zemin hazırlarken, rotanın yeniden Fenerbahçe olabileceği ihtimali taraftarları büyük bir beklentiye sokmuş durumda. Gelen kulis bilgilerine göre Sarı lacivertli ekibin dünyaca ünlü teknik direktörü Jose Mourinho'nun Ferdi Kadıoğlu'nun futbol tarzını beğendiği ve oyuncuyu yeniden takım yapısında değerlendirmek istediği ifade ediliyor. Mourinho'nun sistemlerinde çok yönlü oyunculara verdiği önemi göz önüne aldığımızda Ferdi gibi hem sol bek hem sağ bek hem de merkez orta saha rollerinde oynayabilen, oyun zekası yüksek ve teknik kapasitesi güçlü bir oyuncunun bu kadar ön planda olması hiç de sürpriz değil. Mourinho'nun savunma setuplarında ve geçiş oyunlarında Ferdi'nin hem defansif disiplini hem de hücum geçişlerindeki temposu kritik rol oynayabilir. Fenerbahçe yönetiminin Ferdi'nin mevcut fiziksel durumu ve mental motivasyonunu değerlendirmek amacıyla ilk teması kurduğu ve transfer olasılığını ciddi bir şekilde masaya yatırdığı öğrenildi. Bu süreçte Brighton ile olan kontrat detayları, olası kiralama formülleri ya da geri satın alma maddeleri gibi hukuki ve ekonomik parametrelerin de detaylı biçimde analiz edildiği belirtiliyor. Aynı zamanda Ferdi Kadıoğlu'nun da kariyerinde yeni bir çıkış yakalamak ve sakatlık sonrası kendini en iyi hissettiği yer olan Fenerbahçe çatısı altında yeniden bulmak istediği iddialar arasında yer alıyor. Ferdi'nin Fenerbahçe kariyeri yalnızca saha içi başarılarla değil, aynı zamanda kulübün taraftarla bütünleşen figürlerinden biri haline gelmesiyle de hatırlanıyor. 2018 yılında Hollanda ekiplerinden Nijmegen'den yalnızca 1,4 milyon euro karşılığında transfer edilen Ferdi, 6 sezon boyunca sarı lacivertli formayla 204 resmi maça çıkarak istikrarlı bir performans sergiledi. Bu süreçte 17 gol atıp 22 de asist yaparak skora katkı sunan milli oyuncu sadece bir bek oyuncusu değil, aynı zamanda oyun kurulumuna katkı sağlayan, 3. bölgeye taşınan toplarda bağlantı oyuncusu görevi üstlenen ve sıkışan oyunlarda çizgiye genişlik kazandıran bir yapı taşıydı. Taktiksel esnekliği, pozisyonlar arasında geçiş yapabilme yeteneği, birebir savunmadaki başarısı ve oyun görüşüyle Ferdi, modern futbolda aranan complete fullback yani tam donanımlı bek profiline oldukça yakın bir futbolcu olarak değerlendiriliyor. Özellikle Avrupa kupalarında gösterdiği performansla hem ulusal hem uluslararası düzeyde dikkat çeken oyuncu, Türkiye A milli takımının da vazgeçilmez isimlerinden biri olmayı başardı. Bu yüzden onun olası geri dönüşü yalnızca Fenerbahçe için değil, Türk futbolu açısından da önemli bir kazanım olabilir. Eğer bu transfer gerçekleşirse Ferdi Kadıoğlu'nun Brighton'daki kısa ve talihsiz deneyiminden sonra yeniden Fenerbahçe formasına kavuşması bir nevi evine dönüş anlamı taşıyacak. Taraftar nezdinde hala sevilen ve benimsenen bir figür olan Ferdi'nin geri dönüşü kulüpteki aidiyet duygusunu da güçlendirebilir.
Bu gelişmeler ışığında gözler şimdi kulüp yönetiminin atacağı adımlara çevrilmiş durumda. Fenerbahçe hem duygusal bağları yeniden canlandıracak hem de saha içi kaliteyi artıracak bu potansiyel transferle bir kez daha transfer piyasasında büyük ses getirmeye hazırlanıyor.